Selamlar. Öncelikle konumuz cep telefonu. Şu an kullanmış olduğumuz cep telefonları nasıl bu şekilde ilerliyor ve ürettikleri telefonu satabiliyorlar mı? Birincisi bu. İkincisi, bizim bu telefonları üretirken, yani fabrikalarda üretilen telefonlar ciddi anlamda madencilik anlamında çok fazla ve bu konuyla ilgili de üretilen telefonların mining yapması, fazla ısınması, bu da bir göreceli bir kavramdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Reddit diye bir yazılım platformu var Reddit. Sosyal bir platform. Orada bütün konular tartışılıyor. Tartıştığı konulardan bir tanesi, hackerların bir tanesi ya da üreticilerden bir tanesi bilmiyorum. Haberlerde öyle bir şey çıktığını duyduk. İçerisine yazılım atıyor ve yazılımla birlikte telefonunuzun belli bir miliampere geldiği zaman, atıyorum yüksekten miliampere, atıyorum 5 miliamper mesela. Bu ampere geldiği zaman yani telefonunuzu yeni şarjdan çıkarttınız ve hemen program, yazılım devreye giriyor ve otomatik olarak telefonunuzla birlikte mining işlemi yapıyor. Arkadaşlar, bu kişiler neden çok fazla telefon üretiyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Her şey satış mıdır? Her şey sizce bu insanlar çipi bulamazken, ekran kartı bulamazken, ana malzeme depoları, kaynaklarımız yok olurken bunlar çok fazla tedarikte sıkıntı yaşadığını ve üretilen her telefonla birlikte bu işlemlerin yapıldığını düşünürsek sizce nasıl düşünceniz? Alt tarafa yorum olarak yazın lütfen. Yalnız yanlış düşünüyor olabilirim. Saygı duyuyorum ama düşündüğümüz her şey çıkıyor maalesef. Biliyorsunuz ki Reddit'teki en son olay piksel, ölü pikselle birlikte adamlar öyle bir yazılım yapmış ki PMT formatında ciddi anlamda küçük küçük piksellerle birlikte adamlar haritayı sildi komple yani mesela. Örnek hangi harita olduğunu araştırıp görebilirsiniz. Ve bizim Türk mühendisler de birlikte yazılımcılar o programın aynısını yapmaya çalıştı. Yani küçük çaplı tabii. Ve başardılar da, yaptılar da yani ama tabii aynısı değil. Hani konumuza dönecek olursak telefonlar konusu, her yıl neden telefon çıkıyor ya da 6 ayda bir neden bir marka üretilirken diğer marka üretiliyor, piyasaya sürülüyor? Bu konu bir düşünün derim arkadaşlar. Sizce bu adamlar telefonları satıyorlar mı? Hepsini böyle full satıyorlar mı yani? Ya da satamadıkları telefonları ne yapıyorlar?
Düşünmek lazım. Evet, çünkü her şeyin bir sonu geleceğini de düşünüyoruz. Her şeyin bir böyle kaynaklar ulaşmak, su, elektrik, bunlar doğalgaz, yakıt, bunların her şeyde bir bağlantısı olduğuna göre arkadaşlar tekstil ürünlerinde bile şu anda çok kıtlık çekerken teknoloji şirketleri üretmeye devam ediyor. Enteresan. Alt tarafı yorum olarak yazın arkadaşlar. Lütfen bu konuyu tartışalım ve bununla da ilgili daha açıklayıcı bir video gelecek. Bu ön altyapı hazırlandı. Size yavaş yavaş bir tepkinize göre bakmak istiyorum. Çünkü her şeyi konuşmak olmaz. Birlikte bir şeyleri konuşmak gerekiyor. Ondan dolayı burada videoyu kesiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, meraklandım yani. Ben şimdiden meraklandım. Düşüncelerinizi merak ediyorum yani. Hoşçakalın. İyi akşamlar. Bu videoyu sabah izliyorda günaydın.